Merhaba arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Bakın. Kramponumla top oynayacağım. Böyle kramponumu göstereyim size hemen. Ee, şöyle. Evet. Böyle kramponlar. Şimdi
Ne demek istiyorsun Wilson?
şöyle şuraya koyacağım.
Nova yerine bir şey yapabilirim.
Quaresma'nın şutunu çekmeye çalışacağım. Beşiktaş'ta attı.
Nihai Bakugan olmak size başka bir gezegeni yok etme hakkını vermez.
Hani böyle atmıştı ya şöyle. Evet. İşte öyle bir şut çekmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı yoksa olmayacak mı? Şöyle koyuyorum. Bakın. Çekeceğim şutu da göreyim. Beşiktaş'ta Beşiktaş'tayken Quaresma'nın attığı şöyle bakın. Böyle. İşte böyle olacak. Şimdi atacağım.
O kadar hızlı değil Havaş. Senin için savaşan koca bir sürüye ihtiyacın varsa nasıl nihai Bakugan oluyor musun? Seninle adil bir şekilde savaşalım bakalım. Tek tek tek.
Siz görmediniz ama top öyle bir sert gitti ki. Yani top çok sert gidiyor.
Beyaz Bakugan bir karar savaşı.
O ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Sen...
Tabii ki de siz anladınız. Tek kamerayı buraya koydum. Buraya geçtim, siz anladınız.
Aa, şey.
Kazanacak çok şeyin var. Bakugan Savaşı enerji üretip bu gezegeni doldurur. Ve eğer kazanırsan bu güç senin olur.
Öyle hemen şimdi yapacağım. Bekleyin.
Kuyruğunu sıkıştırıp böyle inanılmaz bir tekliften kaçmazsınız değil mi? Nihai Bakugan sensen yani.
Gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum ama efsane olduğunu biliyorum.
Yarışmacılar mı?
Şimdi de roşet çekeceğim. Orijinal yani. Çok orijinal.
Tamam. Karar savaşı bitene kadar bu gezegene en ufak bir zarar vermeyeceksin. Bize söz ver.
Olmuyor. Gücümü toplayıp atacağım.
Sanırım güvendeyiz. Şimdilik.
En azından bugünlük biraz huzura kavuşmuş oldum.
Ya.
Bir karar savaşı önermek benim aklıma gelmezdi doğrusu.
Ee, ben aklında iyi bir savaş stratejisi var mı?
Atıyorum ama şöyle zıplayamıyorum. Şimdi zıplayacağım.
Çünkü onu yenmemize gerek yok.
Ha? Sen neden söz ediyorsun?
Sadece karar savaşıyla biraz zaman kazanmamız gerekiyor çocuklar. Çünkü biz savaşırken Wilson Nova reflektörünün yerini alacak bir şey inşa edecek.
Bu tarafa gitti ama çok güzeldi.
Ne? Ben mi? İyi şanslar Wilson. Hadi canım.
Ne olursa olsun. Bu hepimizin savaşacağı anlamına geliyor.
Evet, elbette. Sadece Winter'ın icadına güvenmemize gerek yok. Anoş'u kendimiz de yenebiliriz. Değil mi Drago?
Evet, doğru.
Olmuyor. Yine diğer tarafa gitti. Burada video bitiriyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.